Sonra uzun bir sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu aralar ben Aifpro kanalımı çekemedim. Ve az önce e, Akif Ak'tan yani ikinci kanalım e, video çektim arkadaşlar. Onu izleyin. Onu da söyleyeyim. Neyse hadi şöyle her şeyi bir alalım. Sonra geçelim. Bu arada ben e, annemin tableti var. Onunla oynuyorum. Yani bu. Böyle bir karakterler var işte. Yani çok da bir şey yok. Ben bugün Frey'in bu kostümünü çıkarttım. Ondan sonra melek kol çıkarttım. Ondan sonra e, Emz'in bu kostümünü çıkarttım. Şeytan Emz çıkarttım. Ve şimdi ne alalım? Ne alalım? Frank alalım. Frank'le başlayalım oyunumuza. Neymiş bu? Çift. Çift oynayalım. Evet başlayalım. Bu arada neden çekemedim arkadaşlar? Çünkü e, benim benim ikinci hesabımı açtım. Biraz karışıklık oldu. Onu yapmaya falan çalıştık. Yani bayağı uzun sürdü. Oyuna başlamışız. Yeni gelen karakterin ayısını kafanın. Tamam abi, anladık abi. Ay yürü git daha oğlum. Hadi lan naş naş. Ama bu da ya. Meg kafayı mı yedin oğlum? Allah kafayı ben yemişim. Kaç. Öldük. Neyse. Sağ ol. Ee, şuradan like'ımızı atalım. Bu sefer başka karakter seçeceğim. Bu sefer ee, Bazı seç. Ba- Eskiden Baza buz diyen olanlar varsa yoruma yazsın. Ben diyordum. Hem de ismini bilmiyordum yani çoğu karakterin. Şu an öğrendim yani. Ne yapayım? Aa, Cordelius var. Güzel.
Ultimizi dolduralım. Evet. Bir tane adam geliyor. Ben şuna bir sataşayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah. Abi adam haklı. Ne oldu lan? Aa, Cordelius kesmiş. Aferin sana Cordelius'cum. Gel salak. Şş, salak gel.
Seninki mesaj attı geldi çarptı sende de.
Evet, sekiz yüklüyüm ve gel lan buraya.
Gel.
Lan gel buraya ya. Allah ya, her şeyi Cordelius kesti. Ne anladım ben.
Dün dosya getirdiler. Üç dönem falan oldu.
Abi geldiler abi.
Beş saate gelecek demiş.
Aa, aferin lan Cordelius. Bakalım kaç kişi kesmiş. üç sıfır. En çok iyileşme. Adam ol Cordelius. He. Onun canı gitti sonuçta. Benim de gitti.
Onlar buralı değil yani.
Bu video bir e, uzun zamandır çekmediğim için garip olmuştur.
Ev kiralamışlar.
Onu söyleyeyim. Şuna bakalım haberlerde ne halt var? Hiçbir şey.
E, ev kiralamışlar.
Sadece girmemiz için boş yere bir şey yapıyor.
Dayalı döşeli.
Gir daha.
Bilmiyorum.
Lan girsene.
İki günden beri buradalar. Erkek tarafı.
Evet arkadaşlar, o, dondu. Açılınca geleceğim. Ana videoyu da durduramıyorum. Aa, tablet komple gitti. Lan tablet. Şş, açıl lan. Ha. Hay yapacağın işe.
Ben de böyle kendime hiçbir şey anlamıyorum.
Oh. Bir saat böyle bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ne
I got spice. I got spice. I got the spice. I got the spice. I got the spice.
Ne şey hastanenin ilgilenmiyor da.
I got the spice.
Gelmedim de.
Evet, tık. Ya bununla ben ne yapacağım ya? Neyse. Ay. Ay, ayağımı vurdum.
Ulan Meryem bir gitti. Hiç pas vermiyor anam bu Meryem de.
Aa.
Yol taklayacağım kafasına az dursun o.
Bu arada e, dışarı videosu çekeceğim de unutuyorum arkadaşlar.
Gerçi Celal'i almış Elif. Mer şey e, Merve'nin bebesinde almış.
E, unutuyorum demeyeyim de şey, telefonu falan düşürürüm diye korkuyorum.
Merve'nin Merve'nin babasını.
Yoksa yer yani. Ulti atayım mı ki?
Vallahi gidiyor.
Yok be, ne yapacağım.
Amerika'dan gitti.
Hadi birisi gelmeden kes.
Gidiyor dedim bir tane ne yapsın?
Kes şunu.
He.
Altı yüklü bulunla kim sataşacak?
Gerçi konuşmadım da aramadım yani.
Şöyle.
Öyle konuşalım diye.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan gel. Pa, pa, öl. Adamı iki vuruşa öldürdüm ya lan. Ben şurada bekleyeyim de. Gelen gelir, gelmeyen gelmez. Ne yapayım? Bol bir.
Bir de şimdi buranın havasıyla oranın havası az da olsa değil.
Aha. Şimdi sen nane yemedin mi? Ha, şimdi sen nane yemedin mi? Sekiz yüklüyüm, kaç yüklü bilmiyorum, Allah bilir. Aa, burada da bir yüklü varmış. Dur ulti atma. Bu arada ben bunu kesemem ya. Ultisi var. Benim de var. Acaba gideyim mi? Gideyim. Gideyim mi? Çok kararsız kaldım. Gitmeyeceğim, yok. Orada da buluşuruz.
Ne oldu la? Senin kocan evde mi Elif?
Şuraya yapsam. Ben öyle duracağım. Burada böyle duracağım. Şimdi benim ortada olduğumu biliyorlar.
Aa, Esra da okumada.
Evet, ikisini böyle alırım işte.
Dün akşam Zübeyde Esra ile dalga geçiyor. Yolda kalmadı mı Esra?
Bu kadar basitler işte ya.
Yelken hiç öyle olmadı mı Esra?
Bu da basit oynanıyormuş.
<laughs> Başka kaldım ben de.
Ben zorla yenilirim zan zannediyorum arkadaşlar.
Şey dedi. Tek başına orada nasıl yıkıyorsun Esra? Eş olsun, <laughs> olsun.
Hadi gir şunu artık. on tane daha gelse iki oluyordu. İkiliyordum ya. Ey. Evet, yüz elmas. Ay yüz elmas demişim. yüz kredi. Çık. Çıkmazsa var ya. Çıktı. Bakayım Mortis kaç te, kaç elmasmış. yüz yirmi falan vardır. Net vardır.
yüz vardır o kesin. iki yüz üç, oha. Mortis üç yüz mü lan? bin dokuz yüz yapana kadar oha. Yıl geçer. Ana bundan sonra efsanevi karakteri alıyormuşum. Tamam, çok iyi olur. Evet, bir tur daha başlayalım. Bugün bu turda da hemen gidiyormuşuz. Bak. Efsane sorun. Ya oğlum Mor Mortis kafayı mı yedin? İlla kaşınıyorsun değil mi?
Cam vardı bak.
Ha mal. Şu bilerek ulti açacağım. Uğraşam oraya gitmekle.
Sabah kalktım, hiçbir şey yoktu.
İşte. Bir kişi falan öldürsem bana yeter ya. Aa şurada bul varmış. Kaç yüklüsün abi sen? İki yüklü falandır. Ha, iki yüklüymüş zaten.
Duramadım değil mi ben? Duramadım ben.
Şş, gerizekalı mısın oğlum? Hı? Ha mal. Şunu da alayım da hiçbir halt yapamazsın.
Zeynep!
Koş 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 koş. Çabuk. Aa Nita ne haber? Öl bakayım. Allah senin ayına tüküreyim. Ben şuraya saklanayım. Duralım burada arkadaşlar.
Kalksana artık.
Kaç adam var? İki. Bir ben. Aa adam beni görmüş. Allah kahretsin. Sen ortaya gelmeyeceksin mi ki? On yüklüyüm, bir yüklüsün. Bir yükle beni yenebilecek mi arkadaşlar? Hayır. Ama belki yenme şansı var. O benden iyi oynayabilir ya da karakteri güçlü diye yener.
Bayramlar diyorlar.
Ne oldu lan, yemedi mi? Ha? Bot. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sinirlendin mi? Lan mal mısın? E şimdi sen nane yemedin mi? Ortaya gelmiyor musun lan sen?
Benim.
Gel lan gel gel. Gel. Nane yedirtirim ben sana.
Bebeği de dört, dört şey bıraktım.
Sen orada öyle kalmayacaksın mı?
Dört tane rafına götürmüştüm bebeği.
Yani sen şimdi zehirden ölmeyeceksin. Sıkma değil. Aa bin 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 hasar veriyormuş. Öl.
Evet.
Evet, artı on kazandı. on bir kupa.
Ne lan hemen açıldı. Yeah. Star hediyesi açacağım. Evet, iki tane de buradan geldi. beş yıl bekleyeceğiz. Evet, bir star hediyesi, bir de para. Money money. Aş. Bol bol bol. Şimdi bir tane taktik var. Gözüne değiyorsun. Şurada ucuna değiyorsun. Ağzına değiyorsun. Sonra tam ortasına değiyorsun. Efsane çıkmış, yalan. Ha. Ha hani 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 doğruydu lan. Yalancılar. Bir şey denemiş olduk ya. Deneyeceğim deneyeceğim dedim. Deneyemedim arkadaşlar. Aa, Coletta. Coletta. Gel bakayım Coletta'cık. O mazda alıyordum ya. Of. Çok iyi alıyordum ama. Ha. Ölüyordum Colette. Allah cezanı versin senin Colette. Colette senin ne yapmasın? Coletta. Allah. Penny varmış orada. Ay. Ah. İki tarafta sıkıştım. Colette. Gel lan buraya. Ben hak ettim bunu. Aa, ne yapıyorsun lan sen burada? Evet, beş yüklü olduk arkadaşlar. Şöyle ortaya. Nita gel lan buraya. Pat kafana. Öldü gerizekalı. Ha, hesaplaşma şurada bir tane ayı. Ayı ne haber lan? Öl bakayım. Şş, şuraya mı geldin Crow? Uka. Şş, ne oldu lan Crow? Crowcuk. Çıksana oğlum. Ha? Ah, bu sefer böyle taktik yapmadım arkadaşlar. Bilerek. Kısa sürdü lan bu. Şş, Artı on iki kupa aldık. Güzel. Ben her zaman bununla oynayacağım ya. Çok iyi. Kaç tane oldu? beş tane. Yuh. Çok iyi bence beş tane olması.
Kirli, kirli sepeti dolmuşsa taşıyor.
Hadi daha açıl Allah'ım ya. Şş. Evet. Ee, Mortis'imiz dokuz yüz olacak. Yes. bin yaparsam dokuz yüz kalır. Bu kadar basit. <laughs> Benim belki benim bin milyon I Q.
Vallahi hepsini topladım yıkadım verdim ya ben.
Herhalde. Y dokuz yüz. bin kaldı.
Yoksa ben ne yapayım?
bin yaparsam olur. Aslında bin yaparsam yine dokuz yüz kalacak.
Olsun bari.
What? Bir şey anladıysam Arap olayım.
Benim de hiç kalkasım gelmedi de kesin geliyor bir ağırlık ağırlık bana sağdan soldan. Ben mi kaçsam bir yere acaba?
Aa, destansı. İlk defa destansı çıktı.
Babam arabayı da eve bıraktı ama bizimkiler de çok evde mi kalacak acaba?
Aa, bu yüz. yüz orada. Bakayım kaç elmasa düşmüş. iki yüz üçtü. Şimdi bakalım kaç. Arkadaşlar. Gir daha. Bir vuracağım var ya. Yemin ediyorum sinir oluyorum bu oyuna. Oha. iki yüz üçten yüz seksen dörde düşmesi çok iyi bir şey.
Biraz ama niye yiyince de yiyeceğim.
Oradan yüze düşer. yüz altmışa falan. Yok. yüz elliye falan düşer. Bir daha alırım. Ee, otuzda falan düşer belki. otuz beş.
Kavanozu yerim.
Efsanevi karakter. Seni alacağım. Dur Crow. Yok Spike. Yok Crow Crow. Crow. Crow ben çok iyi, çok iyi oynuyorum. Bakayım hangilerini güçlendirebiliyormuşum. Bana ne? Daha seksen beş tane karakter alacağım ben ya.
Ne iş yaptın?
Of. Bakayım. Mortis. Ulan Mortis hangisi? üç yüz kırk dokuzluk sıralarındaymış. Efsanevi karakter.
Masanın üstünde
Evet. Bir daha oyuna girelim.
Ya elli kere çağırdım kalkmadı, soğuttu beni.
Ve iki yıl bekleyelim.
Sen yap otur şuraya.
Bu sefer de aynı şeyi yapacağım arkadaşlar.
Aslında evim o kadar güzel sildim, süsledim.
Göreceksin. Her taraf böyle top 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 toz topları var.
Oh, oh. üç bin üç bin üç yüz vuruyormuş.
Yukarılarda, aşağılarda, her yerde.
Yok lan iki bin vuruyormuşum. Oğlum Penny manyak mısın? Kafadan gitti mi oğlum sen? Bu karşı Penny. Hangisi alır? Bul. Bu da basit yani.
Tamam koyulur mu? Ben de hiçbir şey yok.
Sıkıldık botlardan artık.
Ya hiçbir şey yapamazsan şey yap. Ee, şeker koyma.
Oo.
Yani bayatlamayan kurabiyelerin olursa
Tamam. Altı yükümüz oldu. Evet, ortada yükleri kapmışlar.
tamam öyle.
Acaba Rosacığım sen gelsene be. altı kere altı on iki olmuyor mu ya? Ne, niye dokuz oldu bu?
Konur konur. Şey süzmeçle güzel bir kap yap.
Oyun hata var. Hatası var bence.
Şeylerden internetlerden hani tabaklara fazla kalan oluyor
Şş. Öbür ikili nerede lan, gelin.
o şey var ya kapatıyor kap.
Hadi. İkinizden birisini öldüreceğim.
Öyle bir şey alabilirsin bak.
Şöyle durayım. Ya da çarpının ortasında durayım şöyle. Havalı olsun. Şş. Allah, ikisi de buradaymış. Da geliyorum, durun.
Ben de yoğurdum zaman ne olmuş bilmiyorum.
Şş. Dale gel. Gel gel. Sana tek atayım az.
Hiç iki üç
Gel. Bu. Aa, tek atamadım. İki attım. Bir şey olmaz.
o.
Yo, bir buçuk attım. Bir buçuk attım. Darle'ye.
Ama
Aa, güzel.
saklarken. <laughs> Ama ne olmuş lekelenmiş bilmiyorum.
iki bin altmış sekiz. What? İki kere mi? Ha, dokuz yüz elliymiş.
Bir kere şey yapmıştım. Çok yıkamıştım. Dedim yeter artık
Girdim mi ben buna? Girmiş.
Benekli bildiğin sapsarı leke olmuş. Yani bari bir yerde olmuş. Çok da yapacak bir şeyim yok. Hiç değil artık. Ben de
Dört, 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 dört. Evet, bin verdi.
Niye biliyor musun?
Keşke o on bir olsaydı da.
Içinde var ya.
Hiç bitmezdi.
Hadi
Y on sekiz. Hadi gir gir gir.
yemek yiyelim.
Evet arkadaşlar, birisine sev seviye bastığımda e, videoyu bitireceğim.
Oh, olur, dolandırıcı olur, sıcak olur.
Ay.
Yemeğe yapalım, ben sıcak yapalım diye.
Merhabalar.
Benimkini al anne.
Evet, buradan hangisine basayım ki seviye? Evet, şuna basalım. Bu güçlü. Bas lan.
Nerede?
Yeah. dokuz seviye artık farem var. Onun ismini söyleyemiyorum.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizden ee, üç yüz on dört like istiyorum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye.